Hey dostlar, I am Hakuji. Akşam oldu, sabah oldu, akşam oldu derken yine sabah oldu. İyi de oldu. Bugün, bugünkü rotamız Balıkçılar Koyu ve Balıkçılar Köyü ve Balıkçılar Pazarı olacak. Hadi gezelim şuraları biraz.
Stop.
No, no, same here. Evet, günün sabahında Balıkçılar Koyu'na nihayet ulaştık. Çok uzun bir yol değil. Main Beach'ten yirmi yirmi beş dakika kadar süren bir yürüme mesafesinde. Hemen siyah bir köpek karşıladı bizi. Evet, görüyorsunuz. Umarız çok iyi avlar oldu. Namaste. Namaste. Hayır. Evet, görüyorsunuz. Denizden geldikten sonra balıkçı teknelerini kumsala çekiyorlar. Evet. Evet, baya baya bir balık var. Burası Balıkçılar Koyu oluyor Gokarna'nın. Namaste. Görüyorsunuz. Namaste. Alo. Namaste. Evet. Oldukça balıkçı var. Daha bu bir kısmı.
And we are going.
İleriye doğru ilerleyeceğiz. Hi. Oh, I'm fish. Namaste. Oo. Evet. Bayağı güzel balıklar var burada. Görüyorsunuz. Canlı canlı, taze taze. Taze taze. Oo. Oo, nice. Okay. Okay. Evet, görüyorsunuz. Balıkçıların dinlenme yerleri de burası. Bu evlerde ve kulüplerde dinleniyorlar. Hemen arkasında da kokonat Hindistan cevizi palmiyelerinin arasında köyleri var.
Evet, şimdi diğer balıkçıları da ziyaret etmek istiyorum. Bakarım onların ağlarına da güzel balıklar, cici balıklar takıldı mı acaba? Evet, burası biliyorsunuz Arap Denizi oluyor. Arap Denizi'nin balıklarını gözlemleyeceğiz. Bugün hiç formumda değilim. Kusura bakmayın. <clears throat> Sabah olmasına rağmen hala kendime gelmiş değilim. Dün akşam yine tuhaf tuhaf şeyler yaşadım. Neyse. Evet. İşte bir tane daha geliyor. Bir tane balıkçı teknesini kumsala çekmek üzere geliyor. Bakalım nasıl bir şekilde çekecekler. Evet. Çok kolay bir şekilde yanaştırdılar. Bir arkadaş da takozları getiriyor. Oldukça güzel bir manzara. Balıkçıların teknelerini karaya çekmeleri bahane. Manzara şahane. Ya hiç sormayın, dün hatunlar konsantrasyonumu bozdu. üç dört tanesi birden <clears throat> hücum ettiler bana. Ellerinden zor kurtuldum. O yüzden biraz konsantrasyonum, motivasyonum biraz düşük ya. Ya bu kadınlar var ya, bu kadınlar insanı işinden gücünden ediyorlar. <clears throat> Evet. Evet. <clears throat> Yine bir Çinli <clears throat> turist kızımız. O da fotoğraf çekiyor bol bol. O da ne? Bir tane daha geldi. Balıkçılar çok hızlı bugün. Çünkü üç dört gündür fırtına vardı. Balık avı yapmayı özlemişlerdi. Bugün fişek gibi gidip fişek gibi geliyorlar. Ay, namaste. How are you? How are you?
Hello, thank you, thank you.
Yeah. And you also okay. For today fish good? Good fish today?
Yeah, fish, no, fish no.
Yeah?
Balıkçılar koyunda da olmak harika bir şey. Onların sevinçlerini, hareketlerini gözlemlemek, sevinçlerine, hareketlerine katılmak ayrı bir güzellik. Bugün küçük balıklar var dedi birisi. Evet, arkadaşımız bir tane ağına büyük yengeç takılmış. Ya, oo, görüyorsunuz burada balıklar da var. Evet, balıkçılar koyunda da durumlar böyle. Kargalar da kısmetini bekliyor. Onlar da bu şölene katılıyor. Namaste. Good morning. One boat, big boat? Ah, no, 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 no coming. No coming. Thank you. Yeah. Evet, balıkçılara hoşça kal diyerek diğer balıkçılara doğru gidiyoruz. Bye bye.
İnsanın emeğiyle geçimini yapabilmesi dünyanın en güzel şeyi. Ne mutlu onlara ki emeğiyle yaşamlarını sürdürüyorlar. Kimseyi sömürmeden, kimseyi ezmeden, kimseye haksızlık yapmadan emekleriyle yaşamda tutunanlar. Onlara selamlar olsun. Selamların en büyüğü emeğiyle geçinenlerin olsun. Amin.
هي المرة المثالية، هي اللي فات عليا، أنا اللي زدت ثانية، ربي اللي كتبها ليا. هي المرة المثالية، هي اللي فات عليا، أنا اللي زدت ثانية، ربي اللي كتبها ليا.
Evet, görüyorsunuz her yerde bir şey var. Kimisi teknesini çekiyor karaya, kimisi ağlarını temizliyor, kimisi tutmuş oldukları balıkları taşıyor. Bir ahenk içinde hepsi gerçekleşiyor. Evet, bir tane daha balıkçı teknesi sahile yanaştı, kumsala yanaştı.
هي المرة المثالية، هي اللي فات عليا، أنا اللي زدت ثانية، ربي اللي كتبها ليا. هي المرة المثالية، هي اللي فات عليا، أنا اللي زدت ثانية، ربي اللي كتبها.